Ben Katre, Nolmuş Çocuk'un en meraklı kaşifi. Bugün sizi dünyanın en büyük, en havalı, en akıl almaz hazine sandığına götürüyorum. Ama bir saniye, bu sandıktan altın paralar, elmas taçlar çıkmayacak. Çok daha acayip şeyler çıkacak. Ve bu hazinenin arkasındaki sırrı duyduğunuzda şaşkınlıktan ağzınız açık kalacak. Her şey hayatı boyunca Amerika'ya bir kez bile gitmemiş olan gizemli bir İngiliz bilim insanıyla başlıyor. James Smithson. Bu adam bütün servetini, tam beş yüz bin altın doları hiç görmediği bir ülkeye, yani Amerika'ya bırakıyor ve tek bir şart koşuyor. Washington'da insanlığın bilgisini arttırmak ve yaymak için Smithsonian Enstitüsü adında bir kurum kurulsun. Düşünsenize, neden bir insan bütün parasını hiç gitmediği bir ülkeye böyle bir şey için bağışlar? İşte bu hikayemizin ilk büyük gizemi. Bazıları Smithson'ın kendi ülkesi İngiltere'de gördüğü muameleye kızdığını ve adının sonsuza dek yaşayacağı unutulmaz bir eser bırakmak istediğini söylüyor. Ve onun bu inanılmaz hediyesi sayesinde bugün karşımızda duran devasa bir hazine sandığı var. Ama bu tek bir sandık değil, tam on dokuz farklı müze, bir hayvanat bahçesi ve bir sürü araştırma merkezinden oluşan kocaman bir koleksiyon. İçinde ne mi var? Sıkı durun, sayıyorum. bir, on, yüz, bin, hayır hayır, tam yüz elli yedi milyondan fazla eşya. Bu o kadar çok ki sergilenenler aslında tüm koleksiyonun küçücük bir parçası. Eşyaların yüzde doksan dokuza yakını devasa depolarda saklanıyor ve bilim insanları tarafından kullanılıyor. Peki bu gizli hazine sandığının içinde ne gibi çılgın şeyler var? Hazır mısınız? Mesela Oz Büyücüsü filminde Dorothy'nin giydiği o meşhur pırıl pırıl yakut ayakkabılar burada. Evet evet, gerçekleri. Tıkladığında seni evine götüren o sihirli ayakkabılar. Acaba hala sihirli midir? Ne dersiniz? Durun, daha bitmedi. Başkan Abraham Lincoln'ın o ikonik uzun siyah şapkası da bu müzede saklanıyor. Sanki tarihin bir parçasına dokunmak gibi, değil mi? Peki ya uzayı merak edenler? Apollo on birin, yani Ay'a giden ilk insanların içinde olduğu uzay mekiğinin ta kendisi, komuta modülü Columbia, bütün heybetiyle burada sizi bekliyor. Gördüğünüzde sanki siz de o astronotlarla birlikte uzayda süzülüyormuş gibi hissedebilirsiniz. Biraz daha şaşırmak ister misiniz? Dünyanın en ünlü elması olan, uğursuz olduğu söylenen masmavi umut elması Hope Diamond da burada parıldıyor. O kadar güzel ki gözlerinizi alamıyorsunuz.
Eğer hayvanları seviyorsanız sizi kocaman bir sürpriz bekliyor. Müzede sadece dinozor kemikleri yok, aynı zamanda okyanusların derinliklerinden gelmiş devasa bir kalamarın gerçek, korunmuş hali de var. Veya Ulusal Hayvanat Bahçesi'ne gidip sevimli pandaları görebilirsiniz. Ama en tatlısı ne biliyor musunuz? Dünyanın ilk oyuncak ayısı. Evet, hani şu teddy bear diye bildiğimiz ayıcıkların ilki, ismini Başkan Theodore Teddy Roosevelt'tan alan o tarihi oyuncak da bu koleksiyonun bir parçası. Bir av gezisinde yaralı bir ayıyı vurmayı reddeden başkanın bu hikayesinden esinlenerek yapılmış. Peki sizce bu kadar mı? Asla. Star Trek dizisindeki uzay gemisi Atılgan'ın dev bir modeli, ilk uçağın kanatları, milyonlarca yıllık fosiller, rengarenk kelebekler, başkanların eşyaları, aklınıza ne gelirse. Bu müzeler adeta Amerika'nın tavan arası gibi. İçinde aklın, hayalin alamayacağı şeyler var. Şimdi size bir sır daha vereceğim. Bu müzelerin çoğunu gezmek tamamen ücretsiz. James Smithson'ın en büyük hayali buydu zaten. Bilginin herkese ulaşması. Peki, şimdi sıra sizde. Eğer sizin bir müzeniz olsaydı, dünyanın en büyük hazine sandığına siz ne koymak isterdiniz? Uçan bir araba mı, konuşan bir kedi mi, yoksa en sevdiğiniz oyuncağınız mı? Hayallerinizi ve en çılgın fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Belki bir gün sizin de adınız böyle inanılmaz bir hikayenin parçası olur. Kim bilir? Hayal kurmaya ve merak etmeye devam edin. Hoşça kalın.